Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri yayınlıyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Bugün çekimlerde eğlenceli anlar yaşandı. Birbirinden güzel kamera arkası görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.